İmam Ahmet'e birkaç soru soruluyor. İmam Ahmet deniliyor ki adamın birisi sabah namazında kunut yapsa, Ahmet bin Hanbel bunun sünnet olmadığını söylüyor. Hatta bazı lafızlarda bidat olduğunu söylüyor. Buradaki ihtilafın rahmet olmasıyla ilgili örneklere binaen söylüyorum. Bidat olmasını söylemesine rağmen veyahut da sünnet olmadığını söylemesine rağmen ki kendisi bir delil, bir görüş tercih ediyor. Sabah namazında kunut yok. Yani her gün e, sabah namazının sünneti veyahut da vacibi olarak yok. Şafilerde olduğu gibi. Yoksa sabah namazında hiçbir şekilde kunut yapılmaz değil. Soruluyor. Ahmet bin Hanbel diyor ki ben sünnette buna dair bir şey bulmadım, bulamadım. Peki böyle yapan kimsenin arkasında namaz kılınır mı diye soruluyor. O da diyor ki kim Şafii'nin arkasında namaz kılmaz? Yani her ne kadar ben bu görüşü tercih etmesem de sonuçta bu görüşü Şafii gibi bir imam söyledi. Ve o hevasına dayalı olarak bunları söyleyecek birisi değil. Kim onun arkasına namaz kılmaz ki biz birisi onun görüşünü alıyor diye arkasına namaz kılmayalım. Aynı şeyi kim deve eti yerse, İmam Ahmet'ten gelen rivayette Hanbeli mezhebinin görüşü bu. Ahmet bin Hanbel'in mezhebi diyor ki deve etinden dolayı abdest alınır. Abdest almak vaciptir. Abdesti bozan hususlardan. Bu konuda hadis geldiği üzere. Cumhursa, üç mezhepse abdest gerek, abdesti gerekli şart koşmuyorlar. Müstehap diyorlar. Deniyor ki peki böyle bir kimsenin arkasında namaz kılınır mı? Yani yedi abdest almadı. Yani bize göre aslında Ahmet bin Hanbel soran kimse diyor ki yani bize göre aslında abdestsiz namaz kıldırdı bize. Bunun arkasında namaz kılınır mı? Diyor ki kim Malik'in ve benzerlerin arkasında namaz kılmayı inkar edebilir ki? Ancak üçüncü bir mesele soruluyor. Bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk döneminde olan meselelerden birisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki innemel ma'u minel ma. Gusül ancak meninin çıkmasıyla vacip olabilir. İnnemel ma'u minel ma. Eğer meninin çıkması söz konusu değilse birliktelikte, o takdirde hadisin ifade ettiği şey guslün gerektirmediği yönünde. Alimler diyorlar ki İslam'ın ilk döneminde su sıkıntısı olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. Ve bir dönem bunun amel edildi. Ancak sonrasında bu nesh olundu. Bunun üzerine Ahmet bin Hanbel'e deniyor ki bir adam böyle bu görüşe sahip olsa ve namaz kıldırsa onun arkasına namaz kılabilir miyiz? Diyor ki onun arkasına namaz kılınmaz ve inkar edilir. Niçin? Çünkü bu konuda kullandığı delil muteber bir delil değil. Delil muteber olmadığı için onun fiiline biz ihtilaf gibi bakamayız bu hilaf kısmında. Ancak delil eğer karşı tarafa ulaşmadıysa, bu kitabın içinde geleceği üzere, karşı tarafa ulaşmadığı ve delil olarak bildiği tek hadis buysa o takdirde inkar ederiz fakat o kişiyi günahla suçlamayız. Veyahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine muhalefet ediyor olmayı kastetmekle suçlamayız. Çünkü ulaştığı delil o.